Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün gene sizlerle birlikte e, arkadaşlar e, biliyorsunuz ki bir önceki bölümde dinozorların resim çizme yarışması yapmıştık.
Resim yarışması yapacağız.
Arkadaşlar bu bölümde de biliyorsunuz ki arkadaşlar böyle Poppy Playtime diye bir oyun var. İşte biz de o karakterleri çizmeye çalış çalışacağız arkadaşlar.
Evet. Evet ama iyi ki. Şöyle bir tane alalım.
Evet.
Bir bir fotoğrafı düşeyim.
E, bakarız bakarız hadi hadi. Onu, ama onları çekmemiştim herhalde. Ya. Neyse hadi. Her neyse arkadaşlar bakın biliyorsunuz ki Poppy Playtime'ı zaten bilenler vardır.
Dur dur ya.
Arkadaşlar bakın işte telefondan burada fotoğraflarını çektim ben arkadaşlar.
Herkese iki tane, tamam mı?
Şimdi onları teker teker göstereceğim.
Hangisini istiyorsun? Ee, ben bunu.
Evet, hazır mısınız?
Bunu Aa, dur varmış biraz daha.
Evet, hazır mısınız? İlk karakterimiz geliyor.
Ben kırmızı, sen sarı.
Hazır mısınız? Kim bilir? Kim bilir sizce o kim? Hazır mısınız? Mommy Long Legs. Bakın arkadaşlar, arkadaşlar bakın ilk karakterimiz burada. Mommy, Mommy Long Legs.
Hira çekince.
<laughs> Mommy, Mommy, Mommy Long Legs'ti değil mi adı ya? Ben biraz karıştırıyorum. Bakın arkadaşlar böyle zaten siz de görüyorsunuz Mommy Long Legs'i.
Dur, Hira Derin Koçak yapacağım.
Evet arkadaşlar şimdi bakın Mommy Long Legs'i.
Hira Derin Koçak.
Durun ama Mommy Long Legs pembe oluyor. Kır, e, mavi değil ki, mor değil ki o.
Hayır, e, o zaman kırmızıyı ben alırım. Çünkü o ben aldım onu.
Evet. E, yok mu? Tamam hadi mor olur ya ama.
E, ben de, ben de, ben de.
Pembe, ama ben kırmızıyı ben almıştım.
Tamam tamam Aa, ama birbirinizi almak da var bu arada. Ben niye alsam ya? Ben de bari mavi alayım. Evet, hazır mısınız? Başlayalım arkadaşlar. üç, iki, bir, başla. Şimdi öncelikle kendinize bir... Şimdi bakın buradan bakıp Mommy Long Legs'i çizebilirsiniz.
Top, top, da, top, da, de, detmek var mı?
Ne bu, nasıl Mommy Long Legs ya? Sen S harfi çiziyorsun.
Bir gün bana yardım ettiniz.
Hemen yardım edeceğim.
Yardım edeceğim de. Kırmızı mı yaptım?
Evet.
Neden?
Çünkü kırmızı var.
Ay bir.
Abi, abi Mommy Long Legs neden bu kadar karma karışıkmış? Dur, biri bana, biri bana bir renk verebilir mi?
Ben.
Ben vereceğim.
Biri
Ay ay.
turuncu, Mommy Long Legs, tur, turuncu Mommy Long Legs mi olur ya?
Ay.
Tamam hadi. Evet zaten seninkini yapıyor Eflin. Benimkini de yapsana değil mi? Benim, benim benimkini de yapar mısın?
Aa. Onlar benim.
Aa, arkadaşlar bu arada birbirimize yardım etmek de var videomuzda.
E, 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 ama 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 e, yani şöyle
Neyse bana da renk çizer misin canım benim?
Sonra ama kırmızı yapmak zorundayım.
arkadaşlar.
Tamam, tamam hadi kırmızıya çiz ya. Ar arkadaşlar bu biraz kırmızıya benziyor. Arkadaşlar siz bunu yorumlarda yazın. Arkadaşlar sizce Mommy Long Legs kırmızı mı yoksa pembe mi? Valla kırmızı gibi gözüküyor ya biraz.
Pembe. Evet.
Baksana çünkü poposu falan filan e, biraz e, M- kırmızıya benziyor. Yani arkadaşlar bence Mommy Long Legs tahminlerime göre kırmızı veya pembe.
Evet.
Bir de mavi ve yeşil de var.
Ama ama kafası da kafası da pembeymiş ya da pembe.
Evet yani evet, evet saçları falan filan e, pembe.
Evet, neden öyle yaptı?
Karma karışık ya, o yüzden böyle yaptım.
Güzel yaptı yaptı. Biz bitirdik.
Bekle, hadi derin yapabilirsin.
Tamam.
Sen de bitirdiğinde bir dakika. Yarışın bitmesine son dört dakika kaldı. Çabuk hadi derin, biraz hızlı yapabilirsin. Bak sen çok iyi yapıyorsun ha. Resimciliğin uzmanısın. Arkadaşlar sizce kameranın solundaki kişi kim? Söylemeyeceğim ben. Çünkü onlara sürpriz olsun diye.
Ama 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 bu sefer
Tamam.
Evet. Tamam. Şimdi herkes teker teker dur.
ama ben.
Ama dur. Evet herkes şimdi resimlerini teker resim teker teker göstersin.
Ben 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 ben.
Kırmış birisi bunu.
Tamam tamam. Evet, e, evet, evet bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi hadi. Yaparız onu, yaparız. Evet arkadaşlar hemen ben de göstereyim. Bu Mommy Long Legs görüyorsunuz. Şurada zaten.
Yardım ettim ben.
Evet arkadaşlar şimdi sıra ikinci etabımız geliyor.
Ama ben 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 göstermek istiyorum ya.
Tamam. Evet hazır mısınız arkadaşlar? Hazır mısınız? O ma mavi. Huggy Wuggy.
E,
Ben de abi ver.
Aa, arkadaşlar bu sefer de şimdi bakın arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi Huggy Wuggy duruyor. Hepimizler pek gözükmüyor. Evet arkadaşlar görüyorsunuz böyle Huggy Wuggy işte. Ama arkadaşlar bakın bu burada sinirli yani korkunç ama biz mutlu olan yani yapacağız.
Tamam.
Hani Huggy Wuggy böyle yapıyordu ya bak böyle. İşte biz onu çizmeye çalışacağız. Evet şimdi hazır mısınız? Ha, derin başladı bile çoktu.
Tamam hadi hazırım.
Hadi hadi hepimiz bizi başladı, hazır mısın?
Bana bana böyle bir tane mavi.
Mavi mavi mavi.
Tamam dur, bitsin benimki, sana vereceğim.
Bir dakika hadi. Ee, evi, evi farklı renkte yapabilirsin. İstediğin renge yapabilirsin. Hadi hazır mısın? Başlıyoruz. üç, iki, bir, başla.
Ben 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 yap, yaptım.
Bir tane yap Huggy Wuggy yeter.
İşi işi yaptım.
Efe'cim.
Yaptım yaptım.
Ben yapıyorum şu anda bir Huggy Wuggy'yi. Şimdi Huggy, şimdi mutlu bir Huggy Wuggy olsun. Böyle gülen yüzlü olsun. Şimdi şöyle yapıyorum. Hadi bakalım. Sonra burada böyle yaparsın da Efe'cim, yapabilirsin.
Ama ben yapamadım. Ya ya yapamadım.
Ay dur.
Bu ne ya?
Burada kapandı ya. Dur. Huggy Wuggy'ye bakmak var bu arada.
Dişini yaptım. Önce ben dişini yaptım var ya.
Tamam.
Ya ben ama dişlerini yapamadım. Bir şey olur mu?
Diyor, dişlerini yapmana gerek yok deriz zaten. Biz mutlu Huggy Wuggy çizeceğiz. Korkunç değil.
Ama valla dur şöyle yapayım ama ağzı görünmüyor benimkinin.
Yo. Bu arada, ha, bu arada arkadaşlar sizin en sevdiğiniz Poppy Playtime karakteri hangisi? Mommy Long Legs mi, Huggy Wuggy mi yoksa yoksa diğer karakterler mi?
Benimki kesin suç. Yoksa çizmiş
Vallahi arkadaşlar benim en sevdiğim karakter Huggy Wuggy burada. Çünkü Huggy
Benimki tavşan adamın adı neydi?
Banzo Bunny mi diyorsun?
Evet.
Evet, Banzo Bunny'yi ben de çok seviyorum yalnız ha. Hani böyle yapıyor ya, bak böyle.
Ama çok zor onu yapmak.
Evet ama evet vallahi ya. Hala hele sonu karma karışık ama sonunda çok bir butonla basıyorsunuz ve bu da bitiyor. Her neyse. Evet. Ya, bir dakika.
Ben ben bitirdim.
Tamam, benimki de bitti. Evet şimdi herkes teker teker göstersin. Önce <laughs> Efe Efe'ninki kareye benzemiş ya.
Ben ben ben. Aynı uyan gibi yaptım. Aynı uyan gibi yaptım.
Efe'ninkiye bak.
E, e, güzel, güzel.
Kare, kare bakayım.
Benimki de böyle.
Evet, evet arkadaşlar.
Güzel.
Dur ben de göstereyim.
Güzel.
Evet efendim. Ne oldu?
E, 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 bir şey diyeceğim.
Bakın.
Aynı, aynı, aynı uyan gibi yaptım.
Evet. E, evet.
Şimdi de.
Hazır mısın? Şimdi bir karakterimiz yapıyor.
Ama ama daha kalmadı.
Kağıt mı kalmadı?
E, e,
Dur dur dur. Ama dur Efe, sen göster. Şimdi sana ben göstereyim. Tamam. Tamam.
ben ben.
Tamam tamam. Ama arkadaşlar hazır mısın? Şimdi ilk karakterimiz. Dur dur dur. Dur. Şunu buradan göster. O pembe.
Ben böyle ya.
Ya hayır, ama Efe, ama Efe öyle yap, öyle yap, öyle yap. Efe ya. Yap. Kesemesi. Dur hemen Kissy Missy'yi göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Kissy Missy Huggy Wuggy ile kardeş mi bunlar, sevgili mi artık bilmiyorum.
Benim pembem olmadığı için. Ama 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 biliyorum. Ben de daha olmadı.
Kağıt mı kalmadı?
Evet.
Ey arkasında yaparsan bak arkasında yer var. Bayağı hem de arkasında bayağı bir yer var. Evet hadi başlıyoruz. üç, iki, bir başla. Dur dur. E, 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 bana pembe dur, dur. Ben hemen pembe bir boya alıp geliyorum arkadaşlar.
Ben benim pembem nerede? Eh tamam. Şimdi pembe yapayım ben. Şimdi şimdi pembe ya. Ay ay ay.
Hı hı.
Hoppa. Şimdi mamyon ne diye yumuşak benziyor ya. Şimdi pembe. Şimdi ben yapıyorum ya.
Arkadaşlar pembe renk bulamadığım için kırmızı renge boyuyorum ben de Kissy Missy'yi. Hadi bakalım ben de. Benimki.
Benimki bitmek üzere.
Benim ben daha yeni başladım ya. Ben çünkü bir kalem almıştım ya.
Hadi hadi tipi yaptım dün.
Huggy Wuggy'ye mi benzettim? Şu an Efe'cim her türlü, her türlü istediğin şeyi yapabilirsin. İster farklı rengi yap. Bak ben kırmızıya yapıyorum.
Ben çok güzel yapmak istiyorum.
Ben de bitti var ya diye.
Şunu açayım da. Seninki nereye gitti ya?
Ha, tabii ki yaptım dün de.
Benimki bitti.
Tamam, benimki de bitti.
Şimdi ben de göstereceğim yine.
Evet arkadaşlar.
Ama kirpik. Kirpiğini yapmalısın.
Ay dur, evet doğru, kirpik. Aa, evet arkadaşlar. Kisimisi, kisimisiyi de yapmış olduk. Evet arkadaşlar, önce Efe gösteriyor. Evet, Efe de çok güzel yapmış.
Yani yani şimdi anne.
Evet arkadaşlar, hemen, hemen ben de göstereyim kendi yaptığımı.
Şurada.
Evet arkadaşlar, benimki de böyle işte. Evet arkadaşlar, şimdi ben göstereceğim lütfen lütfen. Ya ama Efe'cim bak sonra ben göstereceğim, tamam mı?
Tamam söyle.
Tamam, söz. Bak diğerlerini de ben göstereceğim. Bak sen hepsini sen göster. Evet arkadaşlar, şimdi karakterimiz geliyor. Hazır mısın? Poppy! Dur, ver ver ver, çok Poppy'yi göstereyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu da Poppy. Arkadaşlar Poppy çizmek birazcık zor olabilir ya. Baksanıza, ama arkadaşlar Poppy e, en küçükleri.
Ee,
Poppy'yi çizmek için kırmızı gerekiyor bana. Ha tamam, burada kırmızı var, tamam.
bana da
Pembe pembe olur.
Pembe de, pembe de olur Efe. Üzülmene gerek yok yani.
İstediğimiz renge çizebiliriz.
Baş, hadi başla. üç, iki, bir, başla.
Babayı biraz küçük yapacağım.
Bana verebilir misin ama?
Poppy, Poppy'yi ben de birazcık küçük yapacağım.
Ben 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 çok küçük yapacağım. Çünkü babi çok küçük. Değil mi?
Poppy, yalnız arkadaşlar Poppy'yi çizmek biraz zor ya. Ben bir insan gibi yapmaya yapacağım Poppy'yi ya. Kesin çok zor olacak benim Poppy.
Ayaklarını biraz uzun yaptım da ben. Yaptığını düşüyorum.
Benimki bitti. Ben bitirdim.
Dur, daha benim listesine geçtim.
Ben yaptım ama birazcık çok zor oldu ya.
Evet, birazcık zor.
Benimki insan oldu ya, resmen insan. Ama dur, dur Efe'cim dur dur ben sana yardım edeyim. Dur dur, öyle yok.
O ya oydu oydu.
Oldu mu?
Evet.
Tamam, aferin sana.
Elini ben göstereceğim.
Evet. Dur ama dur ama dur, daha benim bitirdin mi? Tamam.
Evet, bitirdim şimdi.
Hadi bakalım arkadaşlar, hemen teker teker göstereyim. Evet arkadaşlar, Efe'nin popisi böyle. Şimdi arkadaşlar benimki de bu yalnız. Benimki insana benzemiş biraz. Evet Efe, şimdi ben gösterebilir miyim?
Benimki de şu.
Evet.
Şuradaki.
Ay, ama da ben de bakayım.
Evet. Dur dur, gerek yok Efe'cim, ben böyle hareket edelim. Evet, şimdiki karakterimiz geliyor arkadaşlar. Bu da P J Puka Pilar. Yani arkadaşlar bu da tırtıl, P J Puka Pilar diye bir tırtıl vardı.
Sonra burada ben göstereceğim.
Evet.
İstediğimiz rengi çizebiliriz Efe'li istersen.
Ee, ben ben de e,
Başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi P J Puka Pilar.
ben de onu pembe ben
Şimdi P J Puka Pilar hangi renk oluyormuş? Mor oluyormuş. Dur, ben hemen geliyorum arkadaşlar.
e, senin yanında mor var mı?
Evet.
Alabilir miyim?
İstersen lacivert al.
Teşekkürler.
Ama istersen istediğin rengi çizebilirsin.
Lacivert mi? Yok yok yok, ben mor.
Tamam.
Tamamdır arkadaşlar. Ben de o zaman hadi, hadi hazır mısın? Başlıyoruz. bir, iki, bir, iki, üç, başla. Başla, başla, başla.
Ben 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 moyu aldım dilinden.
Şimdi ilk önceki yere mavi, tamam önce bir mavi renk yapayım. Dur. Mavi.
Onun elini de yapabilir miyim?
Mor. Tamam.
Evet, ben de ben onun elini de yapayım.
Tırtılın, tırtılın eli yok ki. Tırtılın sadece bacakları var ama bacaklarını nasıl yapacağız biz ya?
Ama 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 ya ama ben eli ama eli ama şöyle eli var gibi gösteriyor bana.
Tırtılın mı?
Evet.
Yo, tırtıl normal bildiğimiz şöyle. Hadi hadi durun.
Neyse ya, artık yaptım ama. E, e, elini.
Ben yapıyorum arkadaşlar ama benimki, ben birkaç tane yuvarlak yapıyorum.
Ben ben bitirdim vallahi.
Dur dur dur, ben daha bitirmedim ya. Siz nerede bitirdiniz? Tamam benimki de bitti.
Önce ben göstereyim aşağıya.
Evet, dur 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 ama dur daha derin bitirmemiş ki.
Evet, daha bacaklarına bile geçmedim.
Ya abi yemin ederim.
Valla valla ben ben yaptım baktı.
Dur, dur ben de bacaklarını geçmemişim ya.
Oldu mu deyin?
Evet.
Tamam. Şimdi ben göstereyim.
Ay dur.
Dur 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 dur.
Dur Efil.
Tamam benim tırtıl da bitti.
O ne?
Benimki. Evet arkadaşlar önce Efil gösteriyor. Evet arkadaşlar Efil'in tırtılı da olmuş. Yani arkadaşlar bakın Efil üzülmesin diye yapıyorum.
Şimdi ben, şimdi ben göstereyim.
Dur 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 dur. Evet arkadaşlar şimdi yeni karakterimiz geliyor. Dur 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 Efil göstermedi. Ben derin göstermedi. Evet arkadaşlar benim tırtıl da böyle görüyorsunuz.
O, o, o ne? Dört yaptı.
Ha, hayır hayır dur dur Efil bu değil bu değil daha Perşembe kapıların yanındaki bak bu. Evet arkadaşlar sıradaki.
Ya ama ya ama ya.
Bazı bunny.
Ama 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 önce ben yengini söyle. O, o hayır.
Aa!
Ay şu beni.
Evet arkadaşlar şimdiki karakterimiz de neyi?
Kim morumu aldı? Kim morumu aldı? Morum.
Ben aldım ben. Evet arkadaşlar bakın sıradaki karakterimiz de
Ben de ben de.
O bende.
Banzo Bunny. Benim en sevdiğim karakterlerden biri bu bu arada. Şimdi Banzo Bunny sarı ve yeşil oluyor. Dur, dur bekle benim senin sarı yeşil oluyor ama sana yenilerini getiriyorum. Bekle beni sen, tamam mı?
Ama bende sarı yeşil yok.
Bekle dur bekle bekle. Sarı ve yeşil. Sarı ve yeşil nasıl yapıyor ya? Hadi şu tahta kalemi.
Ne?
Arkadaşlar.
Ova.
Neyse. Hadi gel. Hadi gel gel gel. Arka, e, arkadaşlar, e, arkadaşlar maalesef ki keçeli kalem bulamadım ama Efil'e de yeşil tatlı kalemi buldum. Bak Efil bak bu da bunu da çizer. Ama ama bak bu da yeşil renk bak.
O da ya ama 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 istemiyorum ama sevmiyorum.
O da yeşil renk.
Sen sen beni neyse artık ben de küserim.
Tamam bari ben de tahta kalemi al. Tamam ben tahta kalemini alayım.
Al. Dur ben. Al senin olsun. E bana yeşil kalmadı. Ha, ha tamam burada varmış tamam Hadi ben aldım yeşili. Tamam. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Evet.
Bir.
İki.
Ya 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 ya. Ya ama kapanmış.
Tamam. Uh-oh. Hazır mısınız?
Ya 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 ya.
Başlıyoruz. Tamam. Abi nerede kapandı ya?
Kapanmış. Ya.
Of of. Bu ne biçim bu ne biçim bir şeyse artık. Ha? Hadi başlıyoruz. Hadi üç, iki, bir, başla. Başla başla başla. Abi bazı abi bu çok zor ya.
Ya ama ama kapandı yapıldı.
Şuraya yaparsın. Abi yemin ediyorum Bunzo Bunny kesin çok zor ya. Ben kesin kaybettim. Ya biz bunu nasıl yapacağız ya?
Ayakta var mı başkanım?
Evet, Bunzo Bunny'nin patileri, patileri var gibi gözüküyor bunun ya. Ama şimdi bak, ama şimdi bak son ikisini de ben göstereceğim ama, tamam mı? Lütfen.
Evet.
Ha, ikisini de ben göstereceğim. Çünkü birçoğunu sen gösterdin Efe'ciğim. Tamam tamam, bunu da sen göster, sonuncusunu da ben göstereceğim ama, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Hadi dur dur abi ben...
Ayaklarını yaptım ben burada.
Ya abi ben bu Bunzo Bunny'yi nasıl yapacağım ya? Çok zor ya.
Kafası da sarıymış.
Bu kafasını bir sarı yapayım. Ya abi nerede bu şey ya?
Ben istediğim rengi boyuyorum.
Bir tane doğum günü şapkası çizelim şöyle kafasına.
Ben de
Şimdi gözleri de gözleri gözleri sarı olsun ya. Sarı sarı renkli bir gözlü tavşanımız olsun.
Evet.
Ben gene gülen yüz çizdim ya abi. Bunlar neden bu kadar zor zormuş ya?
E ben babaya yaptım.
Kızım sen, kızım sen yapmışsın ama pek benzememiş. Abi.
Neyse ya, tamam.
Benimki güzel mi?
Tamam yaptım. Evet olmuş. Evet hadi bakalım arkadaşlar, şimdi teker teker gösterelim. Ben ben ben.
Ben ben.